En yaşlı vergi mükellefi benim. Yaşım 79-80'e giriyorum. Daha hala bir devlete vergi veriyorum. 1946 Burdur doğumluyum. İlkokulu bitirdikten sonra baba mesleği olan bakırcılığı babamın sayesinde başladım. 70 yıldır bu mesleği çalışmaktayım. Bakırcılığı ben başladığım zaman Burdur'da ve civar illerdeki en büyük bakırcılık Burdur'daydı. Ben aradan zaman geçti. O da başkanlığı yaptığımda Burdur'da kalaycı bakırcı 120 tane üyem vardı. Şimdi halihazırda 2 tane kalaycı, bir tane bakırcı olarak ben kaldım. Çünkü Bağkur'un primleri, dükkan kiraları pahalı olduğundan vatandaş meslekten soğudu, kaçtı. Karşımda 5 tane okul var. 5 tane okulun talebeleri herkes masa başında okumayı hevesleniyor. Meslekleri Türkiye'de heveslenen yok.
Bir kaynakçının günlük ücreti 3000 lira. Ben 2000 liraya adam bulamayıp çalıştıramıyorum. Yok. Hiçbir mesleğe heveslenen yok. Burdur'da bakırcılık her an için bitmek üzere. Ben bıraktığım zaman Burdur'da bakırcılık biter. Ben elim ermediği kadar çalışacağım. Ama ne kadar çalışırım belli değil. Son zamanım kadar mesleğimi devam etmeye çeviriyorum. Çünkü seviyorum mesleğimi. 10 senedir krom çelikten kazanlar ve bakırdan da gülye kazanları. Türkiye genelinde çelik mamulünü, dövme çeliği benden başka Türkiye'de yapan yok. Yurt dışına hep yaptığım kazanlar yurt dışına ihracata gidiyor. Çin'e gidiyor, Amerika gidiyor, Avrupa'nın bütün ülkelerine gidiyor, Ukrayna'ya gidiyor, her tarafa gidiyor. Fakat eleman yok. Eleman olmayınca ben yalnız ne kadar idare edeceğim? Gündüz sabahleyin saat 8.30'da geliyorum. Akşam üzeri ezan okunası kadar çalışıyorum. 10 saat.
Çekiç sallıyor.
Burdur'da bakırcılığın son temsilcisi ben olduğumdan benden sonra bu meslek Burdur'da biter.
Bitirdi.
Çünkü çalışan adam yok.